Şu fırkalara bölünmüş, şu cemaatlere bölünmüş, şu gruplarca parçalanmış ümmetimin bir umudu vardır ki, o da Allah'ın lütfu ve keremiyle sizsiniz. Henüz Resulullah'tan başka bir büyük tanımıyorsunuz aleyhissalatü vesselam. Sizin şu yüreğinizde Muhammed aleyhisselam'dan başka önder yok henüz. Elhamdülillah. Hala Enes İbni Malik'i bulsanız ayaklarını öpeceksiniz. Henüz elhamdülillah Ayşe'den başka kadın sevmediniz. Henüz Ayşe'den daha iyi ana görmediniz bu dünyada. Henüz Asiye'nin yerinin doldurulamaz olmadığını, aksine Allah'ın seni Asiye adayı görmek istediğini duygu olarak kaybetmediniz. Onun için genç kızlarım, genç delikanlılarım, ümmetimin şu gruplara, şu partilere, şu olaylara, şu etnik kimliklere bölündüğü bir zamanda, siz gelin Allah'tan başkasının kulu olmayın. Siz gelin Resulullah'tan başka aleyhissalatü vesselam örnek görmeyin. Siz ashab-ı kiramdan başka yüreklere konacak delikanlı adamlar bu dünyada kalmadığını bilin. Muhammed Aleyhisselam'ın vefalı ümmeti olun. Eğer ümmetinizle beraberse bütün insanlarla beraber olun. Hayır, ümmetimden daha değerli, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden, şeriatından daha değerli gibi tutulan kimlikler, nesneler, kavramlar, topraklar, şehirler önünüze koyuyorsa birileri, sol ayağınızla tepin, sizin mübarek sağ ayağınız bile bunun için ayıptır, yazıktır. Sağ ayağınızla bile tepmeyin bunları. İstiaze çekerek, Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek sol ayağınızla tepin gitsin. Siz Resulullah'la baş başa kalın aleyhissalatü vesselam. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz o zaman. Çünkü mülk Allah'ındır. Söz O'nundur. Allah Azze ve Celle mülkünde mümin kullarını perişan etmez hiçbir zaman. Kimseyi etmedi bugüne kadar.